Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ee, yani bir değişiklik olsun çünkü Minecraft hiç e, çekmemiştim videosunu yani. Ee, bugün Minecraft oynayacağız. Yani Minecraft'ta da e, baya böyle izlenirse biraz daha böyle çekmeyi falan düşünüyorum aslında. Ee, izlenirse yani. Biraz hızlı başladık video ama çünkü video uzun olmasın diye e, şey yapıyorum. Şimdi bir ağaç kasılalım bakalım. Ağaç, şöyle bir ağaç kasılalım. Şöyle bir tane belki çünkü evimizi yapacağız ya. Çünkü lazım oluyor bunlar. Ben şöyle şunları koyalım. E, kitaplığa baktığımızda şuradan hemen hızlı bir şekilde şey yapalım abi. Crafting table yapalım. Çünkü bize ev falan da lazım. Akşam olmadan evimizi yapmamız gerekiyor. Şimdi şuradan hemen şöyle bir çubuk alayım. Ee, ondan sonra şuradan baltamı da yapayım abi. Evet, baltamı da yapayım ve e, evet evet baltamızı yapalım ve hemen şey kasılmaya başlayalım. Orada arada bir drop giriyor böyle anlamadığım şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde kasılalım arkadaşlar. Ee, şöyle hızlı bir şekilde kasılalım. Şunu da kırayım. Yani blok e, tam tersi şey yapacağız yani. Ev yap, ev yapmaya çalışacağız. Küçük bir ev yapacağım. Çok öyle büyük bir ev yapmayacağım yani. Hemen hızlı bir şekilde kasılalım akşam olmadan. Aslında bizim koyun falan da kesmemiz gerekiyordu işte. Çok uzun oluyor işte o işler. Hemen hızlı bir şekilde video hemen fazla uzun olmasın diye. Hemen hızlı bir şekilde yapacağım. Ee, evi direkt şuraya yaparız hemen. Direkt şuraya, şu kısmı yaparım diye düşünüyorum. Şöyle şunu da kıralım bakalım. Şöyle şunu da kır. Hemen hızlı bir şekilde abi. Bir tane ev yapalım. Çok küçük bir ev yapacağım ben. iki dakikalık falan yani. O kadarını söylüyorum yani size. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Ee, şöyle başlayalım. Nasıl başlayalım? Şuradan bir blok dizeyim abi. Ondan sonra şuradan da bir, bir tane dizeyim. Çünkü daha oyunda gelişmedik. Daha bir tane de şuraya dizeyim abi. Aynı eşitleniyor mu abi? Evet, eşitleniyor. Hemen hızlı bir şekilde şöyle küçük bir şekilde yapacağım. Aslında büyük oldu yine ama. Yine büyük oldu ama olsun. Yani bir tık küçük yapacağız ama şöyle bir tık daha bir tane şöyle. Şöyle bir tane de blok. Oğlum dört blok koymam gerekiyormuş. Yanlış yapmışım. Hı. Hani fazla şey olmasın diye e, şey yapmayacağım. Şöyle hemen. Video fazla uzun olmasın. Şurada crafting table'ı kırak şuradan. Hemen çünkü iki dakikada yapmamız gerekiyor evi. Şunları da hemen oduna çevireyim ben. Çünkü bunlarla daha işim olmadı. Şöyle biraz çevireyim. Hı. O daha oğlum koyun moyun da kesmedik ki daha. Sıkıntı olacak işte. Daha sıkıntı işte, sıkıntı.
Oğlum odun bitti yine ya. Allah odun bitti. Biraz odun kasılmam gerekiyor benim, hem de bayağı bir. Odun kasılmam gerekiyor derken şurada bir tane elma var. Şu elmayı yiyeyim bari. Bir kalbimizi doldurdu, güzel. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim abi. Hemen hop toplu toplu odunları. Fazla uzun olmasın diye video. Hemen hızlı bir şekilde. Yani maden de yapacağım ama işte maden biraz uzun süreceği için sıkıntı olur. Şöyle kır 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 arkadaş. Şöyle hemen şunu da kırak. Yani eğlencesine çekiyorum artık yani. Ne bulursak çekiyor. Belki izlenir. Videonun çözünürlüğü biraz bir tık düşürdüm. Ee, yüksek yapınca oyun takılıyor amına koyayım. Yani bende normalde takılmıyor görünmüyor ama oyun takıl, takılıyor işte. Ee, yani ekranda takılmış gibi görünüyor. Oyun tak, sanki şeymiş gibi görünüyor. Bu arada baltam kırılacak lan, az kaldı canım. Vallahi az kaldı. Tamam, hemen hızlı bir şekilde evi yapmaya başlayalım abi biz. Fırla fırla. Elmayı diyeyim de bari. Şöyle hemen hop hop. Şöyle ok, tamam. Ben direkt şöyle kutu ev yapacağım şimdilik. Ee, şimdilik öyle bir olsun. Şöyle evet, şunu da okey. Tamam abi, şu an böyle kutu bir evim oldu ama çok fazla şey değil ama çok fazla şey değil ama e, idare eder yani. E, çatıyı, çatıyı da yapacağız aslında da çatıyı yapmamız için şöyle kürek mi gerekiyor? Kürek derken yani balta gerekiyor da. Şu, e, şu evin dış, dış dizaynı da yapak var. Şöyle şunu da kır, şunu da kır. Evet, şöyle biraz da şuradan kırayım. İçini yapak bari. Çatısı fazla önemli değil. Yani akşam olmadan hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor şu evi. Bu sefer facecam kullanmadım ya. Facecam de facecam kullanıyoruz, oyun donuyor amına. Oyunun F P S'i düşüyor. Yani facecam'le ne alakaysa.
Tamam, bu da bitti. Şimdi ya abi benim merak ettiğim şey şu. Ee, bir, bir, bir balta daha yapalım abi. Şu evin e, çatısını bence şeyden mi yapsak? Ama dur şimdilik e, ben bununla mı yapsam ki? Şimdilik bence harbiden bununla yapalım. sekiz tane yaptık. Şöyle küçük bir şekilde hemen hop hop hop. Oğlum yanlış yere koyduk ya tahtayı. Hop güzel. Orada araya koymayacağım. Şu araya koymayacağım. O araya başka bir şey koyarız. O da benim bir balta yapmam lazım ya. Bir balta daha yapmam lazım. Taş, taş kasılsaydık. Bir tane de kazma yapamıyor mu? Yok, yapamıyorum. Aslında yaparız. Dur bir saniye. Bir saniye. Ben şunu hepsini oduna çevireyim. Ben yaparım. Burada da şuradan çubuğa nasıl çevireceğiz? Şöyle bir sağa tıklayıp ben tekrar. Çünkü bazen bug'a giriyor burada. Birkaç kere yapalım bakalım. Şöyle on iki tane falan yapalım. Şuradan kazma da yapalım. Çünkü odun şey için e, taş da lazım olacak bize. Şurada hazırda da önümüzde de varmış. Hemen kıralım. Hemen şunu da kırak. Yani doğduğumuz yerde bir değişik bir yerde doğduk ama. Tamam, böyle iki üç tane taş gerekli, gerekli zaten. Hemen şuradan nasıl bir şekilde, keşke böyle şey yapmasaydık ama neyse. Taş en azından daha güzel kırar en azından ya. Biraz da bir tık daha hızlı kırar. Yani ondan sonra sıkıntı olmaz. Baksana taş bir tık daha hızlı kırıyor. Bir tık daha hızlı kırıyor gerçekten. Şunu da kırayım, bence yeter diye düşünüyorum. Çatıyı çünkü bitiririz bir iki dakikada. iki dakikada ev yaptık la. Hı. Böyle atla atla atla. Hemen şurada hemen bloklara girelim abi. Şuradan bir, birkaç tane yapalım. Ok dedik abi. Evet yapalım. Hemen şuradan üst, dur şuradan bir tık şöyle çıkayım. Bir tık daha şöyle çıkayım. Böyle shift'e basıp şöyle hemen hop. Oğlum yanlış dedik ya. Gitti ama blok neyse, siktir et. Abi yok, ben en iyisi şunu şuradan dizeyim ya. Böyle olmayacak. Vallahi böyle olmayacak. Bir tane de şuraya dizdik. Dur dur şuraya da bir tane dizdik. Ya da neyse ben bu evin yanlarını mı kapatsam? Evet, evin yanlarını da kapatayım. Olmadı çünkü böyle tipsiz durdu biraz. Şöyle hop. Oğlum ben zaten gerek yok ki onu. Ben buradan da çıkarım zaten. Vallahi çıkarım ki ben buradan. Hop. Direkt buradan da çıkarım zaten. Gerek yok. Evet şimdi hemen şunları da yapak abi. Akşam oluyor zaten. Oğlum akşam oldu, ben hala ne koyun bulabildik ne bir şey bulabildik ya.
Vallahi öleceğiz de inşallah ölmeyiz bu arada. Hala yiyecek bulamadık hala. Hala yiyecek sıkıntısını çözemedik. Ha derken orada bir koyun var. Yani oyun burada anlamadığım şekilde takıldı. Oğlum koyun öyle bir yerde ki amına. Öyle bir yerde ki koyun. Üşendim geçmiyor yine. Ama bize şey lazım işte ama neyse ee, biz yine buradan devam ederiz büyük ihtimalle. Şimdilik böyle salayım. Bundan sonra belki izlenirse yine devam ed-, devamını yaparım yani. Şöyle bir gidelim. Oğlum burası nasıl bir yer ama nasıl bir yerde doğduk? Şu evin kapısını yapmam gerekiyor. Şu evin kapısını da yapalım. Ondan sonra okey. Kapı, kapı için evet tahtam gerekiyor. Ana, ananı satayım. Oğlum ananı satayım. Oğlum şu kapıyı yapalım var ya, anasını satayım, öleceğiz yoksa. Evet öleceğiz. Evet öldük. Allah belanı versin. Nerede evimiz bizim? Şurada bir yerde olması lazım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Neredeydi o? Şuradaydı abi. Neyse ben yine oradan devam ederim. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz. Evet bak orada piç.